Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için çok güzel yepyeni Bay Yanlış dizisinin kamera arkası görüntülerini sizler için sunuyorum arkadaşlar. Bay Yanlış dizisinin iki fragmanı yayınlandı ve herkesin çok sevdiği beğeni topladı. Ve Bay Yanlış dizisinin başrol oyuncusu Özge Gürel çok güzel karelerle yine bizleri sevindirdi. Ve ben de o kareleri sizler için sunuyorum arkadaşlar. Ve onun partneri Can Yamansa çok güzel fotoğraflarını, yepyeni fotoğraflarını da videoma ekledim arkadaşlar. Sizler için çok özel bir video hazırladım ve sizler de umarım beğenirsiniz. Ve Can Yaman ve Özge Gürel'den muhteşem karelerle yine sizlerin karşınızdayız. Can Yaman ve Özge Gürel'in dizisi olan Bay Yanlış dizisi Fox TV'de 26 Haziran 20.00'da seyircileriyle buluşacak. Herkesin merakla beklediği dizi bakalım nasıl bir senaryoyla bizleri karşılayacak. Şimdilik hoşça kalın diyorum ve yepyeni videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar.